Üzerine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı döküyoruz. Arkadaşlar bugün size çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar etten anlaşıldığı gibi kalabalık bir misafirim gelecek. Misafire anca yeter. Etimiz önce tranş olacak, dinlenmiş et olacak. Kesinlikle doğranmış et almayın. Etlerimizi kuşbaşı doğruyoruz. Etimiz tranş olursa, dinlenmiş et olursa daha ocağa koyduğun gibi kendiliğinden pişer. Herhangi bir şey yapmana gerek kalmaz. Bir de etin miktarı ne kadar fazla olursa o kadar çabuk pişer. Su falan koymanıza gerek kalmaz. Et kendi suyunda pişer. Şimdi bu etin hepsini bir doğrayacağız. Ondan sonra e, asıl yapmamız gereken işleme geçeceğiz. Etimizi doğradık. Hemen şöyle bir kabın içine alıyoruz. Üzerine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı döküyoruz. Daha sonra yağ kullanacağım için e, yağı az koydum. Ocağa vurmadan etimizi ortalama bir on dakika bu yağıyla e, dinlendireceğiz. Önce soğanını doğrayalım. Soğanın içine tabandan lezzet versin diye iki diş de sarımsak doğruyor. Arkadaşlar yemeğin kendi kadar sosu da önemli. Bu yemekte sos da ne kadar lezzetli olursa yemek de o kadar lezzetli olur. Onun için yemekte yapacağımız sosa da e, çok özen göstermemiz gerekiyor. Domatesimizi soyduk. E, hemen domatesin yarısını kullanacağım. Hepsini kullanmayacağım. E, çok fazla domates gerek yok. Elinizde varsa bir tane de biber kapya kullanabilirsiniz. Ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. Arkadaşlar on dakika kadar dinlendirdik. Şöyle etimizi gösterelim. Tenceremizin altını yaktık. Hemen eti boşaltıyoruz. Eti niye dinlendirdim? Kendini bıraksın diye dinlendirdim. Bir de et pişirdiğimiz tencere ne kadar dar olursa et o kadar çabuk pişer. Et ne kadar çok olursa et o kadar çabuk pişer. Bunlar değişmez kural. beş porsiyon eti pişirmekten üç yüz porsiyon eti pişirmek daha kolaydır. Suyunu daha çabuk verir, daha çok e, suyunu verir. Kendi suyunda pişer. Şimdi ne yapıyoruz? Etimiz fazla olduğu için direkt kapağı kapatıyoruz. Orta ateşte etin suyunu bırakmasını bekliyoruz. Et suyunu bırakacak, kendini çekecek. Bütün aşamaları göstereceğim. Hemen şöyle etimizi gösterelim. Ee, suyunu bıraktı gördüğünüz gibi. Şöyle bir karıştırıyoruz. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Kendi suyunda pişmesini bekliyoruz. Arkadaşlar hemen şöyle gösterelim. Etimiz suyunu bıraktı, suyunu çekti. İçinde bir damla su kalmadı. Eğer etiniz pişmezse içine iki su bardağı su koyup suyu çekene kadar bekletebilirsiniz. Yarım fincan sıvı yağ ilave ediyorum.
Ondan sonra soğanını atıyoruz. Soğanla beraber şöyle bir karıştıralım. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Hafiften bir soğan da içinde ölsün, nemlensin. Altını orta ateşe alıyoruz. İçinde soğanların ölmesini bekleyeceğiz. Hemen şöyle kapağı açalım. Etimizi bir kontrol edelim. Soğanlarımız da rengini kaybetmeye başladı. İçinde öldü. Şöyle bir görün arkadaşlar. Boncuk gibi et yemeği oldu. Şimdi salçasını ilave edeceğiz. on kişiye göre bir yemek kaşığı domates salçası. beş kişi ise bunu siz yarıma düşürebilirsiniz. Kapağı kapatıyoruz. Ortalama beş dakika domates salçasının kavrulmasını bekliyoruz. Domates salçamızı şöyle kontrol edelim. Kavruldu. Ortalama bir beş dakika kadar kavurdum. Hemen domates biberini ilave ediyorum. Domates biberiyle şöyle bir karıştırıyorum tekrar. Domates biberin her tarafına salça bir değsin. İçinde eriyip çamur gibi olmasın. İyice karıştırdım. Her tarafına değdi. Tam bu aşamada bir su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Et pişmiş olduğundan dolayı korkmayın, yemeğe zarar vermez. Yemeğiniz daha lezzetli olur. Bundan sonraki vereceğimiz su sıcak olabilir. Üzerine geçene kadar su vereceğiz. Tabi sulu seviyorsanız e, suyu fazla verebilirsiniz. Bu yemeğin suyu da çok güzel olur. Ekmeğe suyu bandırıp yiyebilirsiniz. Yemek çok olduğu için hemen ne yaptım? Dördüncü bardak suyu da ilave ettim. Şöyle bir karıştıralım. Sıra geldi baharatlarını katmaya. Yeteri kadar tuz, pul biber, acıyı ne kadar seviyorsanız o kadar. Bir çay kaşığı da karabiber atıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Yemeğimizin bir kaynamasını bekliyoruz. Hafiften de ılık bırakıyoruz ki taşma yapmasın diye. Yemeği şöyle bir gösterelim. on dakikayı geçti. Biraz da sulu yaptım ekmek banılsın diye. Tam istediğimiz gibi oldu. Domatesleri, biberleri göstereyim. Rengini kaybetmedi. Bu da salçadan dolayı. Bunun içine şöyle çiğden tekrar iki üç diş daha sarımsak doğrayacağım. Sarımsak büyükse iki diş yeterli. Küçükse üç diş atın. Tabii ben bunu on kişiye göre söylüyorum. beş kişi ise bir tane sarımsak yeterli. Bir daha karıştıralım. Kapağı kapatıyorum. üç dakika daha. Daha fazla değil. Şöyle gösterelim. üç dört dakika geçti. Kapağı kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Yemeği ortalama beş dakika bir dinlendireceğiz. Patatesleri hesaplarken orta boy bir tane patatesi bir kişi olarak hesaplayacağız. Çok fazla da ufaltmayacağız. Patatesler suya çıkmasın.
Üzerini geçecek kadar hemen bir su veriyoruz. Üzerini geçse yeterli. Şimdi bunu ocağa koyacağız. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Altını açtım yüksek ateşte. Kapağı kapatıyorum. Hafiften de ılık bırakayım ki e, taşma yapmasın. Kaynattan sonra altını biraz kısacağız. Patatesin kapağını açtık. Hemen şöyle gösterelim. Tam yarım saat geçti. Şöyle dokunduğumuz zaman parçalanıyorsa patatesimiz olmuş demektir. Hemen bunun altını kapatacağız. İçindeki fazla suyu alacağız. Ondan sonra püre işlemine başlayacağız. Patatesimizin fazla suyunu süzdürdük. Hemen şöyle bir kaşık yardımıyla patateslerin hepsini bir ezeceğiz. Bu ezme esnasında içine süt vesaire bir şey atmayacağız. Attığımız zaman ezilme olmaz. İçinde pütür pütür kalır. Önce tam ezme işlemini tamamlayacağız. Ondan sonra içine ne katacaksak onu katacağız. Sadece zaten tuzla süt katacağız. Ne kadar fazla malzeme katarsak özünü bozarız, o kadar lezzetini bozarız. Fazla malzeme yemeği güzelleştirmez. Aksine e, orijinal lezzetini bozar. Şöyle gösterelim. Patates iyice ezdik. Görüyor musunuz arkadaşlar? Artık bu aşamada yağını koyabiliriz. Tereyağı, sıvı yağ hiç fark etmez. Bir yemek kaşığı e ben tereyağı diyeyim. Şöyle az bir de sıvı yağ ilave ediyorum. Ocağımın altını en kısık dereceye getiriyorum. İçine attığım yağı içinde bir eriteceğim. Tereyağı, katı yağ hiç fark etmez, bir daha söyleyeyim. Patateslerimiz ezilmiş olduğundan dolayı artık sütünü katabiliriz. Sütü de kontrollü bir şekilde katacağız. Ee, birden cıvırsa, kıvamını kaybederse bir daha aynı kıvamı bulduramayız. Bir su bardağına yakın süt kattım. Kalanını daha sonra katacağım. Yoğunluğunu ayarlayıp katacağım. Sütle beraber şöyle bir karıştıralım. Bu aşamada kaşığı alıyorum içinden. Çırpma teliyle çırpacağım. Şöyle bir tel aldım. Hemen sütü tekrar kalan süt ilave ediyorum. Şimdi ne kadar süt yediğine bakacağız. Karıştıra karıştıra. Arkadaşlar bu püre fazla, on kişilik. Siz beş kişilik yapıyorsanız ortalama bir su bardağı süt yeterli. Patates çok olduğu için ben fazla katıyorum. İyice hızlıca bir karıştırıyoruz. Altı da bu arada kısık ateşte hafiften bir kabarmaya başladığı gibi tamam olur. iki su bardağı süt kattım. Siz kıvamına bakmadan katmayın. Bu fazla olduğu için kattım ben. Patates tuzu inkarda şöyle bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Tuzu da karıştırıyorum. Kenara alıyorum. Şöyle kıvamını da bir göstereyim. Görüyor musunuz? Arkadaşlar yemeğimiz oldu. Hemen şöyle bir gösterelim. Yemekteki güzelliği görüyor musunuz? Mis gibi kokular geliyor.
Ortasına şöyle bir de adettendir maydanoz koyalım. Tam misafirlik bir yemek oldu. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah öğretici video. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.